Orijinallik bozmak yok demiştik. Taktık. Şimdi sıra start stop butonunu koyup denemeye geliyor inşallah. Evet, 99 Honda İES diye herhalde, değil mi?
Evet.
Kilitliymiş kapılar. Heh, tamam. Buyurun, seni içeriye alalım. Evet, araç içindeyiz.
Yine bastı.
Araçta değişiklikler yapılıyor herhalde. Göğüs sökülmüş. Fren buton yaptın, araç çalıştı. Yine fren buton yaptığında araç stop ediyor. Bir de uzaktan çalıştırma ve anahtarsız girişi göstereceğiz. Evet, ileriye doğru uzaklaş sana zahmet. Kumandanın hiçbir tuşuna basma ama. Tamam, kilitledi. Uzaktan çalıştırma için herhalde komut gönderdin. Ve araç çalıştı. Biraz daha yaklaştığımızda kumandayla kapıları açtı. Buradan yine aracı stop edebiliyoruz. Şimdi bir de telefon kısmı var. Onu da gösterelim. Açmaya basalım bir. Evet, kilitleme yaptın mı? Yok, kilitleme yapmadan çalıştırmaz. Kilitledik. Tamam, komut geldi, bırakabiliriz. Şöyle görebiliyor muyuz? Göremiyoruz ama şu an marş sesini duyduk ve korna da zaten çalıştı. Uyarısı verdi bize. Dörtler de yanıyor sinyallerle birlikte. Açma tuşuna basalım. Otomatik açmayı çünkü devre dışı yapmıştık herhalde. Evet, kumandadan veya telefondan çalıştır, stop et, yola devam. Hayırlı olsun. Nait abiye de buradan Edicom bilgisayar sevgiler, selamlar.